Evet beyefendiler, bugün sizlerle birlikte e, iş arkadaşımın Katliam Simulator oynuyoruz. Evet Ali, sen konuş.
Haydi. Ha, başladım mı lan desem?
Başladım tabii ki de başladım. Başlamış mı?
Efendim merhabalar. Bugün enteres, enteres bir oyun oynuyoruz.
Oo.
Oyunumuzu ben anlatayım derdim ama beş dakika izlesinden anlarsınız. Neyse şöyle söyleyeyim.
Allah Allah.
Oyunda ilk olarak hepimiz e, bir çalışma ofisteki, ofisindeki bir ofisteki yirmi sekizinci katta yani birbirimizi öldürüyoruz. Bu kadar söyleyeyim. Aslında birbirimizi kesiyoruz, doğruyoruz. O kadar.
Aa, aa team olacağız. Ya işte adam bize diyecek, görev verecek, dedi ki iki tane kişiyi taciz et, tecavüz et diyecek.
Dur ben şu an oynuyorum şu an. Benim, he, birini öldür, birini deş, birinin böbreklerini.
Biz de gel gel bunlarınkine girelim. Gel bunlarınkine oturalım gel.
Tamam. Öyle bir görev verecek, biz yapmaya çalışacağız.
Gel gel. Yani ne kadar fazla takım arkadaşı o kadar iyi bence.
Özet bu. Yani. Yani o oyun bundan ibaret.
Mantıklı.
Kesiyoruz birbirimizi.
Yo Jojo. Jojo otursun.
Jojo'yu istemiyorum.
Hayır.
Ben de ben anime, anime istemiyorum. <laughs> Hayır, Jojo gelmez.
Evet. Tamam, o Jojo öyle oturmaya gitti.
Horror. Tamam, üç kişi.
Biz
dört kişiler neyse biz buna koyarız ya.
sikerim.
İnanıyorum kazanabiliriz.
Amımızı sikecekler. Heh tamam. Tuvalete git, tuvalete git, oradan silah alacaksın. Küfür ettiğim kısımları sileceğim ben.
Tamam, gidiyorum. Bu arada bu oyunda Arap olabiliyorsunuz. Oyunda gizli bir bölme var.
Ee,
Chauncey gösterecek şimdi. Orada C dört var.
C, C dört çıkabiliyor. C dört.
Hayır, bakalım çıkacak mı?
Şu adam
Evet efendim. Ben Parlar Evlerden Oğuzhan. Şu an gördüğünüz adam yaklaşık olarak bir dakika sonra falan hayatının şokunu yaşayacak. İyi seyirler. Açmadım.
bıçaklarız en kötü. Adam bıçaklarız en kötü. Bu adama e, Adana yaparız en kötü. Sende bıçak mı var sende?
Açacak mısın?
Sende bıçak bize yok mu lan? Çek çek bıçak çek. Bıçak çek korksun. <laughs> Bıçak çek.
Ha? Saplayayım mı lan sana? Ha?
Oğlum bak.
Deşeyim mi lan seni? Ha? Adana... Ne koyayım çocuğum, ben iki, iki yıl Adana'da yaşadım. Gel lan buraya. Amına koydum ha? Ha?
<laughs> Öldürme öldürme.
Ha?
Tamamen öldürme. Tamamen öldürme.
Sikerim ya. Öyle amına koyayım.
Yoksa oylayarak seni öldürebiliyorlar.
Öldürüyorum.
Oylayarak seni öldürebiliyorlar. Revive attın yaptı.
Revive, revive yaptım, bir daha öldürüyorum.
Ha. Ha bir daha öldür. Bir daha öldür. Puh.
Bomba nerede?
Buralarda. Bomba değil de bıçak çıktı. Allah belanızı versin.
Bıçak mı çıktı? Bıçak bize zaten.
Gel iş alanımıza geri çıkıyorum.
Hay amına.
Vay. Al yine ya. Hiçlikten iyidir. kırk iki gel iş yerine gidelim.
Ben bıçağım var biraz.
Vallahi silah çıkmadı be. Burada ya C dört çıkıyor ya silah çıkıyor yani. Ya bu adama üzüldüm be.
Bana ne? Evet efendim. Parlar evlerden yine ben. Gene olsan. Ee, şimdi bu kaydı yapmamın sebebi şöyle. Ben size önemli bir şeyden bahsetmeyi unuttum. Adamı bıçaklayan kişi ve editi yapan kişi benim. Şu siyah giyen adam. Video çeken kişi ise kanalın sahibi.
Bize
Benden Çağan, eee, daha önce editleri ben yapıyordum ama çok üşendim. Çünkü üşendim. Bu yüzden ona yapmaya zorlamadım. Kendisi yaptı. Bu yüzden bundan sonra yapmaya zorlayacağım. Aklınıza bulunsun.
bıçak çekmeseydi. <laughs> Adana'ya hoş geldin.
Yok, o büyük ihtimal oraya girip bizim gibi zeki bir tane...
Şu an ölmeyelim de yani oturmazsak ölüyorsun biliyorsun.
Aynen, aynen. yirmi saniye başaracağız da. O sırada e, sallam, e, bıçak sallamak için şey olması lazım. Stamina.
Evet biliyorum. Stamina nerede yazmıyor ki? Ha, evet sol altta yazıyormuş.
Solda. Ah.
Adana, <laughs> Adana'ya hoş geldin. Ben gene tabii Çağan İbnesi çalışsın, ben toplantı yapacağım. <laughs> Sen böyle üst eleman birisiyim.
<laughs> Adam bıçaklar.
<laughs> Ben üst eleman adam bu uçak.
Ee, hayır ya ben, ben bana ne, hayır hayır hayır.
Hayır. E, atılsın bana ne? Atılsın atılsın Çağan. Bak.
Ben sevmiyorum bu adamı. Bu adam.
Tamam atılsın ölsün. Bana ne? Bir kişi eksilir.
No no yok yok sevmiyorum.
Ya no diyen eşcinsel kim hocam?
Yes, bu adam bu, bu adam tipinde hayır yok.
Bu da yes. Bu adam terör, onun sırtında A V M var. Bu adam bizi siker o yüzden. Evet. Yes diyorsunuz değil mi? Hadi yes demiş oldum. Ya hey! As, idam, idam. <laughs>
Ya bırak, bu adamın silahı varsa bu adam ben diğer masamda biliyor musun?
Bizi mi keseceğiz?
<laughs> Tam masa, masamın üstünden görüyorum adamı.
Allah'ım. Şu an bir, birbirimizi mi keseceğiz şimdi, ne yapacağız?
Hayır hayır, o o ta, adamı keseceğiz. Bıçakla. Bıçakladık. Bulut. C O A mi?
Ne adamsın lan. Bıçak çekti. Biri bıçak düşürdü, aldım. Ne yapacağız şu an?
Ne?
Anahtar mı buldun sen?
on tane kişi öldür diyor. Birimiz birlikte dur. Birlikte dur. A C dört buldum. Birlikte dur.
Keserim, keserim.
Birlikte dur. Birlikte dur. Bir yere git, birlikte dur. Birlikte dur. Birlikte dur.
Aa, hop. Ne kodum çocuğu? Ne kodum çocuğu ha? Ha?
Aa!
Ha? Neredesin kardeşim?
Aa, birisi keleş çekmiş.
Ananı sikeyim. Motor Keleş mi?
Yaklaşma.
Bu çocuğu Arap mısın? Geldim Çağan, geldim.
O adamı keseceğiz.
Çağan bir canım var lan, bir.
Aç burayı. Burayı aç.
Aa, bizimkinin pistolü var.
Burayı açmamız lazım. Bıçakla aç, aç burayı. C dördüm var.
Bir canım var amına koyayım.
Açsın. Evet, burayı patlatabilirim. Burayı patlatabilirim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çekil, çekil. Bıçakla bunu da, bıçakla bunu da. Cesedini de bıçakla.
Öldürün bıçakla mı?
Arkada C dört var, dikkat ol. Hayatta da.
Ananız.
Hayatta mısın?
Vuruldum. Vuruldum. Beni revive atabiliyorsun.
Evet.
Dur.
Çekil.
Bu çocuğu seni.
Bıçakla.
Bu çocuğu seni.
Gir.
Yürü.
Kaz. Aa, niye patlamadı?
Ne var burada? Can yoksa hiçbir şey, hiç benim için hiç önemli değil. Can yoksa.
Can değil, çelik yelek falan var.
Tamam lazım. Bana lazım.
Med Aa, medkit buldum. Al, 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 kullanırsın.
Hadi bas.
Basılı tutuyorsun. Kullanmak için basılı tutuyorsun.
Ah. Yarabbi şükür. Yarabbi şükür.
Neyse. Kan battı sadece ya. Bırak gelsinler.
Tamam, burada duralım. Met doğrasın birbirini bana.
Geleni gele, geleni adı. Aa, tabanca buldum.
Aa, bu çocuk. Ha, birim ki yok lan bizdenmiş.
Sakin olun ya. Bu kadar da şiddet.
İçerideki M dördü alırsak bu arada.
<laughs> Ya kapıyı kıramıyorsun bu kasayı ya.
<laughs> Eee,
Bu kasayı kırabilsen. Siz bıçaklaya durun aslında orayı, biliyor musunuz? Tabancam falan filan var adam.
ben de.
Gelirse vururuz.
Hmm. Nereden buldun lan onu?
Ya cesetlerden çıkıyor.
Ha,
Cesedi E yapıp basarak tut.
İyiymiş.
Neyse.
Ha, mesela bir ceset de var mı? Aa, Combat Knife var. Combat Knife daha iyi diye düşünüyorum.
Combat, Combat Knife tabii normal bıçaktan daha iyi. Ya mantıkken. Bizim adam katliam yapıyor dışarıda o sırada. Ay Jojo öldü.
Neredesin? Aa ha ha ha. Şu an ne oluyor?
Ya, kameralara bakıyorum. Bizim adam
Tek bizim emaneti var. Bizim bizimkinin emaneti var zannediyorum. Ben kar, kimlik kartımı atıyorum. Bir şey olmaz değil mi?
<laughs> hepimiz bilmiyorum, ben yine taşıyacağım. Aha, bu adamı öldüreceğiz. Bu, bu adamı öldürmemiz lazım.
Kime? Bizim adam mı?
Neyse neyse. Bakın. Neyse biz burada bizden iki kişi.
Bizim adam mı?
Evet öldür. Beni öldürebiliyorsun şu an, bıçakla adam. Bıçakla, hayır bıçakla. Arkanda!
Kim arkamda?
Birisi. Gel.
Öldürdün mü? Adamı öldürsem benim silahım var.
Burada dursana.
Magazin yok ki.
Bende var işte o magazin. Ne oluyor lan dışarıda? Ne oluyor? Ne oluyor?
Şu an yukarı kata mı çıktın sen?
Evet.
Tamam, ben de yukarı kata geliyorum. Beni öldürmesin. Kapıyı açtım.
Ne oluyor lan?
Şu an aşağı kata gelin. Yukarı kat çok tehlikeli.
Heh. Yukarı kattaki herkesi ben öldürdüm o sırada.
Yukarı kat boş mu? Geliyorum o zaman.
Hı hı.
Canım doluyor. Çok güzel.
Ya şu, neyse.
Selamünaleyküm. Bana magazin var.
Ay, revolver'ı alabilirsin.
Evet. Nerede?
Burada hordiyesi attım. Mermisi olduğundan emin değilim.
E, mermisi yok ki.
Ya bir tane adam kaldı, o adam bulmamız lazım.
Ama silah alıyorum. Revolver'ın mermisi daha zor bulunuyordur.
Hı hı.
Ben bıçağı attım yanlışlıkla, istemiyorum. Hayır, bıçağım geri ver. Lütfen bıçağımı geri ver. Ölürüm yoksa.
X'e tıklayarak silahını atabiliyorsun. Olsa revolver tek atıyordu. Keşke o mermi harcamasaydım.
Mermisi olduğunu bilmiyordum. Ah, silah ve şarjör.
Adam! Bu adam hile o sırada.
Kim o?
Şu Pepe avatarı.
Bakalım mermi var mıymış? Ananı.
Pepe avatarı. Aboba hile.
Benim bıçak bulmam lazım.
Ya şerefsiz herif ya. Bu oyunda da hile kullanmaz. Bizim öldürdüğümüz adam cesedine hiç bakmadık o sırada.
Tamam dur.
Yok.
Nerede bu?
Neymiş adam yüzünden? Bir adam.
<laughs> Ben niye bu kadar?
Gideyim bıçaklıyorum şu an. Hadi öl, hadi öl, hadi öldüm. Şu an beni reavlamazsan öleceğim.
Ee, nerede olduğunu bilmiyorum.
Bizim adam öldürdüğümüz yerdeyim. Bizim adam öldürdüğümüz yerde.
Biliyorum. Kalk, kalk. Dal lan buna.
Amına koyayım çocuğu.
Helal. Mermim yok o sırada da.
Magazin magazin.
Bana, bana versene onu.
Dur bir öldü atayım. Tamam dur, bir tanesi nasıl vereceğim? I- Nasıl?
Ee, X, X'e tıklıyorsun. Envanterini ise alıyorsun.
Ama silah verdim.
Eh, sabır.
Ama silah verdim amına koyayım Çağan.
Ha al al silah mı verdin? Ha atayım vereyim. O bıçağı ben mi alsam? Bıçağı bana atsana. Ha varmış bu adamda, aman boşver. Neyse o zaman bıçağı, milleti bıçaklamaya dönüyoruz.
Server room key'im var bak.
Ya ama server'ımda bir şey çıkmaz artık.
Bu şuraya açıyor.
Ben, bıç ben silah alıyorum daha çok.
Kendimizi burada kilitleyelim bari şu an.
Yok, benim loot'a ihtiyacım var.
Burada çekmece yeri kurcalayayım en azından.
O kadar fazla kişi öldürürüm ki mermim bitti ya.
Magazini nasıl attığımı öğren öğrensem güzel olur.
Magazini soktuysan şarjör atamıyorsun. Aa, babayı da öldürmüşüm.
İki magazinim var. İki tane magazinim var.
Bir tane adam kaldım.
Ha öyle silahım var.
Nick. Ben kazanıyorum o sırada.
Ne ki? Keleşli adam mı?
Ben kazanıyorum artık çünkü en fazla kilo olan benim. Hayır, o adamın da bir şey var.
Ulan öyle mi oluyor neyse.
O sırada beni öldürsen o adam kazanıyor. O yüzden beni öldürmemeye dikkat. A
Hop gel lan buraya göt. Öldür bakayım.
Ay, aa, ne oldu?
Dur lan. Bir, kolum, silahım düştü.
Beni öldürüyor. Yardım et, revive atman lazım. Revive at, revive at. E'ye tıklayarak revive et. Revive at. Aa. Basılı tut, revive atsana.
Attım. Atıyorum şu an bak, bir daha attım.
E, E basılı tut, revive at. Elindeki silah bırak ama.
Ama... Ha. Olmuyor kanka.
Neyse sen kazandın. İki, sen kazandın. Öldür beni bari. Kafamı sıkar mısın?
Hiç yapayım.
Kafamı sık.
Dur.
Sık kafamı.
Motherfucker. Kazandın mı?
Ee, sen kazandın lan.
Aa, evet. Tam millet sakar.
Yani sen kazandın.
Vay be.
Bak I'm